Çeşitli bahanelerle ateşkesi ihlal etmeyi sürdüren soykırımcı İsrail Gazze'de katliam yapmaya devam ediyor. İsrail ordusu bu sefer de Han Yunus kentinde yerinden edilen Filistinlilerin kaldığı mülteci kampına bombalar yağdırdı. Saldırıda ikisi çocuk, beş kişi hayatını kaybetti.
Netanyahu tehdit etti, İsrail ordusu yine sivilleri katletti. Bir kez daha ateşkesi ihlal eden İsrail, Gazze'ye hava saldırısı düzenledi. Soykırımcı İsrail bu sefer de Filistinlilerle İsrail ordusu arasında yaşanan çatışmayı bahane etti. İsrail ordusu Han Yunus kentinde yerinden edilen Filistinlilerin kaldığı El Nejat mülteci kampına bombalar yağdırdı. Saldırılarda ilk belirlemelere göre ikisi çocuk beş kişi hayatını kaybetti. İsrail saldırısı nedeniyle kamptaki diğer çadırlarda da yangın çıktı. Kamptaki sivillerin çaresizlik ve korku içinde yaşam alanlarını terk etmek zorunda kaldı. Gazze'de on Ekim'de yürürlüğe giren ateşkes anlaşmasının çatışmaları durdurması beklenirken İsrail anlaşmayı her gün ihlal ediyor, saldırılar sonucu yüzlerce Filistinli öldü ve yaralandı. İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana düzenlediği saldırılarda yetmiş bin yüz yirmi kişi hayatını kaybetti, yüz yetmiş bir bin kişi de yaralandı. İsrail Gazze'de kanlı saldırılar düzenlerken Avrupa'da da Netanyahu yönetime verilen desteğe tepkiler de sürüyor. Hollanda'da T U Delft Üniversitesi'ndeki öğrenciler İsrail kurumlarıyla tüm işbirliklerinin sonlandırılması talebiyle makine mühendisliği binasının çatısına çıkarak eylem başlattı. Öğrenciler soykırım ve işgalde payı olan kurumlarla hiçbir araştırma projesinin meşru olamayacağını belirtti. Polis bazı göstericileri gözaltına aldı.